Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda e, Photoshop'ta renkli çerçeve yapmayı göstereceğim e, bir nesneye. Öncelikle e, şu seçim aracımızı seçiyoruz. Solda sihirli seçim aracı oluyor galiba. Quick Selection Tool. E, yok, sihirli seçim aracı şu. Üstteki olacak bizimki. Bunu seçiyoruz. Şu artı kısmının olmasına dikkat edelim. Şöyle resmin büyüklüğüne göre şu pikseli biraz büyüttüm. Ve e, çerçeve eklemek istediğimiz resmi seçiyoruz hemen bu aracımızla. Şöyle resimleriniz ne kadar kaliteli olursa seçtiğiniz resim o kadar iyi bir çerçeve yapabilirsiniz. Şu anda ben kaba taslak yapıyorum şöyle. Ee, siz daha ayrıntıya inebilirsiniz. Ne kadar ayrıntıya inerseniz çerçeve kalitesi o kadar e, iyi olur. Şimdi şöyle genel olarak nesneyi seçtik. Daha sonra seçime sağ tıklıyorum ve Layer via Cut, e, kesmeyle yeni katman oluştur anlamında, eğer Photoshop'u Türkçe kullanıyorsanız. E, buna tıklıyorum ve yeni bir katman oluştu. E, bu yeni katmanda seçtiğimiz e, o nesne var. Daha sonra e, yeni bir katman daha oluşturuyorum. Bunu kendimiz şuradan oluşturuyoruz. Bu katmanı e, ben ortaya alıyorum. Yani üst tarafında e, seçtiğimiz nesne, alt tarafında da arka planımız olacak bu katmanın. Şimdi ilk katmana tekrar dönüyorum e, ve şu kare seçim aracını seçiyorum ve tıklayarak C T R L A diyorum. Ama katman e, nesne seçili olması lazım. Bu katmana dikkat edin. Daha sonra tekrar sihirli, e, pardon bu seçim aracını alıyorum ve bir kere tıklayınca bu katmanda olduğumuz için e, nesnenin üzerine bir kere tıklayınca o nesnenin tamamını seçti. Az önce seçtiğimiz için zaten otomatik olarak bunu algıladı. Daha sonra şimdi çerçeve yapımına geçebiliriz. Ee, ikinci katmana geliyorum. İkinci katmanı seçiyorum. Ee, en son oluşturduğum katmanı. Daha sonra üst tarafta Select var. Ee, yani seçim, Modify ve Expand ee, yolunu izliyorum. Bu expand ne demek? Ee, seçimi genişletme anlamına geliyor. Yani biz bu seçimi yaptık. Şimdi bu, biz bu seçimi genişletmemiz lazım. Ne kadar genişletelim? Bu genişleteceğimiz e, piksel miktarı on dersek mesela, on dedik, on piksel genişletti gördüğünüz gibi bütün seçimi. E, alt kısım ve şu kısım zaten sınır bölgesi olduğu için genişletemedi. Ama diğer kısımların hepsini on piksel boyutunda genişletti. Şimdi e, şu görmüş olduğunuz siyahlıklar, buradaki siyahlıklar bizim e, renkli çerçevemizin yer alacağı kısmı olacak. E, mesela çok dar oldu diyebiliriz. Biraz daha genişletebiliriz. Select'e tekrar geliyorum, aynı yolu. Expand. Seçimi bir e, sekiz piksel daha genişletelim şöyle. OK diyorum tekrar. Toplamda on sekiz piksel genişletmiş olduk aslında.
Şimdi e, yeterli bence. Şimdi burayı renkle doldurmamız lazım. Orta katmanı seçmiştik. Dolgu aracımızı seçiyoruz. Renk dolgu aracımızı. Buradan renk seçiyoruz. E, çerçeve rengimizi. Yeşil olarak seçelim şöyle. Ve bir kez e, tıklıyorum buranın üstüne. Köpeğin üstüne tıklayarak da oldu. Neden? Çünkü biz şu anda ikinci katmanı seçtik ve e, şöyle bunu yok gibi gözüküyor aslında şu anda e, Photoshop'un e, hafızasında şu anda bunu yok algılıyor. Bu iki katmanı yok algılıyor ve sadece seçimimizi yeşil yaptı. Daha sonra biz bu iki katmanı açıyoruz. E, şuradan tekrar seçim aracına gelip sağ tıklayıp deselect deyip, deyip e, seçimi kaldırınca görmüş olduğumuz gibi e, nesnenin etrafını renkli çerçeveyle kaplamış olduk. Resmi bu şekilde e, kaydedebilirsiniz. Bu videodan bu kadar. Takıldığınız e, bir yer olursa yorumlara yazmayı unutmayın. E, bütün yorumlara dönüş yapmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.